Merhaba Sebahattin Hocam. Yeni bir videoda yine beraberiz. Şimdi e, biraz Experience Cloud'umuzu, yani sitemizi biraz zenginleştirelim. E, tabii ki Experience Cloud'la hiçbir alakası yok şu anda yapacağımız şeyin. Şu anda yapacağımız şey tamamen e, bizim e, aplikasyonumuzu daha güzel hale döndür, döndürmek. Yoksa e, Experience Cloud'la yapacağımız ilk şeyi zaten yapmıştık. Şimdi diyelim ki Experience Cloud sitemizde sağ tarafta bir tab koysak ve içinde kişinin e, şey olsa, kişinin e, kişilerin, yani birden fazla kişilerin e, en iyi sonuçlara göre yukarıdan aşağı doğru sıralandırsak, bir de en son alınan sonuçlara göre yukarıdan aşağı doğru sı- sıralandırsak, öyle iki tane e, basit component yapsak. Tabii ki bunun için bizim e, bir flow yapmamız gerekiyor. E, önceden hazırlığımızı yapmamız gerekiyor. Burada bizim öğrencilerimiz var. Öğrencilerimize iki tane field eklesek, bu fieldlerden bir tanesi recent, e, recent score olsa, yani latest score olsa, biri de best score olsa, kişilerin burada skorlarını görsek. Onun için ne yapmamız gerekiyor? Objectlere gidip iki tane field eklememiz gerekiyor. Bunlar ikisi de number olabilir. Çünkü biz sonuçları decimal olarak hesaplamıyoruz sistemimizde, bu quiz programında. O yüzden e, iki tane dediğim gibi e, number olan, data type'ın number olan iki tane field ekleyeceğiz. Birine latest score diyoruz. Diğerine de best score vereceğiz. Total score bile eklenebilir. Onu da ekleyelim istersen başlamışken. İkinci field'imiz yine number olacak. Number olsun. Next diyelim. Number olsun. E, buna da best score diyelim. Üçüncü olarak da benzer bir şekilde. Evet Sebahattin, bu field'ler bizim profilim için, profilimiz için gözükür olacak mı mesela? Ekliyoruz. Yani field level security'de bunlar e, o profil için gözükecek mi? Gözükmüyorsa bakarız, kontrol ederiz.
Evet.
Üçüncüsü de total score. Bazı soruların cevaplarını dizayn ederek, dizayn ederken buluyoruz. Evet. Next diyelim. Save diyelim.
Evet, e, Sebahattin Hocam, şöyle bir şey yapsak. Biz yeni bir flow yapmaktansa, yeni bir flow yapmaktansa, yeni bir flow da yapabilirsiniz. Çünkü yeni bir quiz result eklendiği zaman e, çalışan bir flow yapabiliriz. Aynı flow'u da update edebiliriz. Öğrencimiz belli çünkü. Aldığı sonuç belli, her şey belli. Quiz result'ı şey yaparken e, quiz result'ı hesaplarken o filtrede de e, student'u da update edebiliriz mesela. Aynı flow'un içinde mi devam edelim sence, yoksa yeni bir flow mu yapalım? Yeni flow'umuz record trigger flow olacak. Bir quiz result eklendiği zaman e, o quiz result'taki öğrencimizi alıp o öğrencimizi update edeceğiz. Sence ne dersin? Tam sana bırakıyorum. Aynı flow mu, yeni flow mu?
Ya aynı flow'da kullanabiliriz bence.
Aynı flow. Flow'umuz biraz daha büyük gözüksün diyorsun. O zaman aşağı doğru gelelim. Yeni result oluşmuş. Biz bu yeni result oluştuğu zaman bütün bilgilere sahibiz. Bütün bilgilere sahibiz. Sadece neye sahip değiliz? Ee, best score, total score. Yoksa latest score'a sahibiz. Değil mi? Biz gelsek en, en sonunda burada update student desek mesela. Update record diyelim. Update hemen şey yaptı. Karşıma şey çıkınca update student diyelim. Ve öğrencimizin, önce öğrencimizi bulalım. Student. Bu öğrencimiz bizde var mı? Yukarıdan bakalım. Olması lazım. I D'si değil mi? I D'si. Bizim yukarıda bir öğrencimiz vardı. Get student yapmıştık hatırlarsan. Onun I D'sine eşitse demek ki aynı öğrenciyi update yapmış oluyoruz. Latest score olarak da e, öğrencimizin latest score'una bizim zaten bu flow'da hatırlarsan score olarak bir şeyimiz vardı. Skorumuzu koyabiliriz. Bu latest skorumuz. Bunu bulduk. Şimdi bu öğrencinin en iyi skorunu bulmak için ne yapacağız? Tabii ki şurada bir e, şurada get result yapıp en iyisini bulmamız gerekiyor. Burada biz ne yapabiliriz mesela? Get records yapsak, değil mi? Get e, student student result diye bir isim versek burada sonuçlarını alıp yukarıdan aşağı sıralandırıp bir taneyi alabiliriz.
Evet.
En iyisini alabiliriz aslında. En iyisi ya da neyse ya şey de olabilir. Object'imiz student object'i, yok, quiz result object'i, quiz result öğrencimize bağlanması gerekiyor.
Quiz results değil mi?
O yüzden bunun student diye bir field'i var. O da eşittir. Yine bizim yukarıdaki get student'un I D'si olabilir. Şimdi öğrencimizi bulduk. Sonuçlarını da buluyoruz. Skorlarımız belli. Biz neyi arıyoruz şu anda? E, şu, bunu, şunu değiştirsek daha güzel olur. Şey diyelim. Get student E, best result diyelim.
Best result.
Bu şekilde. Evet, öğrencimizi bulduk. Sonra sorting yapsak, sorting'i e, yukarıdan aşağı doğru, yani azalan descending yapsak ve e, onun skoruna göre yukarıdan aşağı doğru sıralandırsak ilk aldığımız skor ne olacak? En büyüğü olacak. Değil mi Sebahattin Hocam?
Evet.
İlk aldığımız en büyüğü olacak. Peki biz de, bir de e, to- total skoru hesaplayacağız ya. E, onu da hesaplayacağız. Onun için ayrı ayrı get yapabiliriz. Aynı get'i de kullanabiliriz ama biraz karmaşık olur diye düşünüyorum. İzleyiciler için söylüyorum. O yüzden e, öğrencimizin best result'ını aldık. Bunu da hani tüm şeyleri kullanmamak için, tüm field'leri retrieve yapmamak için e, biz e, variable'a o aldığımız sonucu bir variable'a eşitleyebiliriz. Field'imiz score. En iyisini bulduk çünkü score. Field'imiz bu. Bir de save yaptıktan sonra, değil mi? Yapıyoruz. Save yaptıktan sonra alacağı için aslında buradakini de almış olacak. Şuradakini de almış olacak. O yüzden e, skorumuzu alalım. Screen flow'larda biliyorsun e, çalışır yani bunu ekler. Daha sonra get yaptığın zaman hepsini alıp hepsinin içinden en iyisini alır.
Evet.
Skorumuzu bir variable oluşturalım. E, variable'ımız best score olsun. Best score olsun. Ona eşitleyelim. Her şeyi almamış oluruz. Text yapalım. Şey number yapalım. Number sıfır olsun. Bu bizim best score'umuz. Aldık, işaretledik. Şu anda ne yaptık? Öğrencimizi get yaptık. Öğrencimizin tüm recordlarını görmek istemiyorum, retrieve yapmak istemediğim için tüm field'lerini özel bir variable yaptım ve skoru ona eşitlemiş oldum. Bunu burada saklıyoruz. Bu bizim best score'umuz. Onu da gelip öğrencimize update kısmında öğrencimizin best score'u olarak e, buraya ekleyebiliriz. Variable'ımız burada. Onu da ekledik. Şimdi total score kaldı. Total score için tabii ki toplamamız gerekiyor hepsini. Hepsini toplamak için e, ne yapmamız gerekiyor? Bir loop yapmamız gerekiyor. O yüzden yine şurada get yapacağım. Get get students student result diyelim. Results. Hepsini alıyoruz. Yine quiz result'a gidiyorum. Bu kez hepsini alacağım ama tabii ki öğrencimizin e, result'ını alacağımız için öğrenci condition'ını koyuyorum. Biz ilk başta öğrencimizi almıştık. Onun I D'si bizde var. I D'sini alıyoruz. Ve tüm recordlarını istiyorum. Tüm recordlarını istiyorum. Ee, burada belki bilmiyorum hani e, score yoksa almayalım mesela. Score is null. Is null.
False diyelim. E, olabilir mesela sıfır almıştır. Onları almaya gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bunu bu, bu şekilde aldıktan sonra e, update student'a gelmeden önce bir for loop yaparak içindeki bütün skorları toplayalım. Yine bir değişken yapalım. Değişkenimiz ne olsun? Değişkenimiz total score olsun. Total score. Ee, hatta başına student total score da yazarsanız daha mantıklı olabilir. Data type'ımız yine number ve sıfır diyelim buna. Birden fazla record'umuz var. İçindeki result'ları toplamak için bizim bir loop yapmamız gerekiyor. Burada bir loop yapalım. Loop student result diyebiliriz. İçine variable'ımızı geçireceğiz. Get student result diyor. Bunu variable collection'ı geçirdik. Sonra içine bir assignment yaparak assignment yaparak şeyi alabiliriz. Aslında buna gerek yok Sebahattin Bey. Niye biliyor musun? Eğer biz sonuçları silersek her yeni sonuç aldığı zaman bir önceki sonuca bunu ekleyebiliriz. O zaman get student result'a ihtiyacımız kalmaz. Değil mi? Yeni sonucunu alıp eski sonucun üzerine ekleyerek, çünkü biz bu sistemi açtığımız zaman e, sıfırdan başlayacak, başlayacakları için aslında buna ihtiyacımız yok.
Evet.
İşi çok zorlaştırmayalım. Get student result'ta siliyorum. Siliyorum. Şimdi öğrencimizin total skoru e, vardı. Değil mi? E, onu silelim. Ona artık ihtiyacımız yok. Bir formül yapsak, öğrencimizin total skorunu alsak ya da direkt olarak e, bir şöyle yapsak. Assignment'ımız var burada. Assignment'ımızı kullansak, gelsek desek ki mesela yukarıda en başta e, bir dakika. Ne yapıyoruz biz? E, total score hesaplayacağız. O yüzden bir assignment'a ihtiyacımız var. Öğrencimizin total skorunu aslında biliyoruz. Yukarıda get student yapmıştık. En son total skorunu biliyoruz. Üzerine yeni aldığı result'ı ekleyeceğiz.
Evet.
O yüzden yani bir formül yapalım.
Formül yapacağız.
Formülden bir formül yapalım. Ee, student hatta sadece total score yazalım. Diğerini kullanmıştık çünkü. Total score diyelim. Data type'ımız yine number. Yukarıdan bizim get student'un için e, get student'un toplu total şeyi var. Get student nerede? Şurada. Onun total skoru zaten var. Şu. Evet. Bu sıfır olabilir mi? Sıfır olabilir. Ama yani giderseniz şuradan e, en son yaptığımız filtremizi default olarak sıfır eklerseniz böyle bir problem kalmaz. Student'a gidelim.
O eklediğimiz e, yeni field'imizin default değerini sıfır koyalım. Yeni bir öğrenci eklendiği zaman her zaman default sıfır olacağı için sıfırın üzerine eklemek kolaylaşıyor. Bir exception olmamış oluyor. Default value kısmına sıfır yazıyorum. Save diyorum. Şimdi quiz programına tekrar gelelim. Get student e, total score'u aldık. Buna ne ekleyeceğiz? Formül yapıyoruz çünkü. Plus diyoruz. Score'u ekleyeceğiz. En son şu öğrencimizi aldık. O zamanki toplam skorunu biliyoruz. Yeni bir quiz aldığı zaman skor oluşacağı için skoru üzerine ekliyoruz. Değil mi Sebahattin Hocam?
Assignment eklemeyecek miydik bunu?
Direkt formül yapsak olmuyor mu?
Olur, o da olur.
Olur. Assignment'ı silsek, assignment'e ihtiyaç duymasak. Şimdi update student'a gelip öğrencimize update yaparken öğrencimizin total skorunu da formül. Çünkü burada formül zaten burada kullandığımız için formül bunu hesaplayacak diye düşünüyorum. Hesapladığı için otomatikmen e, zaten burada yapıyoruz bir de en sonda. O yüzden problem olmayacak diye düşünüyorum. Save as yapalım, bir deneyelim. Gerçekten istediğimiz gibi çalışıyor mu? Şimdi bizim öğrencilerimiz var. Öğrencilerimiz gelelim. E, o yeni eklediğimiz field'leri burada görmeye çalışalım. Ne vardı? Şöyle sayfamızı yenileyelim. Göremiyorum. Sen, sen görüyor musun? Yok herhalde. Refresh yapalım sayfamızı. Normalde çıkıyordu. Select as display'e gelelim. İşte latest score. Ondan sonra total score. Bir de
Evet.
best score. Sıralandırma total en sonda olsun. Bu şekilde güzel. Şimdi bakalım. Hiçbiri yok şu anda. Olmaması çok normal. Ee, ben kendime odaklanacağım. Kendime odaklanayım. Sıfır diyorum şu anda. İyi, daha hiç quiz result'ımızın olmadığını düşünelim. Hepsi sıfır. Yeni bir öğrenci düşünelim. Sistemi hazırlarken tabii ki yok ama e, sistemi e, insanlara publish yaptığınız zaman hiç quiz result olmadığını farz edeceğiz. Sıfırdan başlıyor sistem çünkü. Sıfır sıfır sıfır. Bakalım ben bir quiz aldığım zaman burası ne olacak? Gidiyorum, programımı run yapıyorum. Çalışıp çalışmadığından emin olalım. Run yapalım. Evet, e, şifrelerimizi biliyoruz. O yüzden direkt login yapıyoruz. Quizimizi açıyoruz tekrar. Diyelim ki ilk şeyde çuvallamışım ve yanlış bir yanlış cevap vermişim. Eksi bir puanım var. Sonra doğru cevapla devam etmişim. Sonra da bir daha doğru cevap vermişim. Next dedim. Bitirdim. Next dedim. Başa döndüm. Tekrar devam ediyorum.
Evet. Buraya gelsin. Biz tabii ki bakalım ne oldu burada. Toplam skor, total score dokuz, latest score dokuz, best score on beş. on beş nereden geldi hocam? Daha önce değil mi?
Evet. Daha önceki şeylerden geldi.
Daha önce girmişim. Güzel. Tam çalışıyor. Daha denemeye gerek yok. Çünkü benim önceden quizlerim var. Latest score, total score'u hesaplamadı ama dediğim gibi sistem sıfırdan başlayacağı için doğru çalışacaktır. E, quiz result'ları sileceğiz. Her şeyi sileceğiz ve sıfırdan başlatacağız sistemimizi. Publish yapmadan önce. E, insanlara bunu açmadan önce bütün quiz result'ları silmiş olacağız. Evet. Şimdi e, quiz programını activate edelim. Sonra iki tane list view yapsak. Birinde tam istediğimiz gibi bu düzelsek, e-mail'i mesela göstermesek, öyle iki tane list view yapalım. O list view'leri şeye koyacağız. Aslında bu şekilde de göstersek problem olmaz. Sadece ismi olsa latest score, best score, total score. Bu list view'ü şeyde gösterebiliriz. Buradan sadece e-mail'i çıkarsak yeterli. Ama yine de yeni bir isimle koymamız güzel olabilir. Clone yapalım. Buna students student result diyelim. Students result diyelim. Herkesin görmesini açalım. Buradan dediğim gibi e-mail adresini görmek istemediğim için e-mail adresini çıkartalım. Onu göstermeyelim. İsmi belli olsun. Bu şekilde. İsmine de tıklanmasın aslında. Tıklanınca ne olur? E, tıklanınca bir yere gitmeye çalışacak. Bu e, hata verebilir. O yüzden ismini de normal tıklanmayan şekilde yapmak istersek bir formülle çok rahatlıkla koyabiliriz. Yeni bir formül yapalım. Buraya students name diye bir isim verebiliriz. Formülle hesaplanıyor. Text tıklanmasını istemediğim için hemen formüllerimizden insert advanced'e gidelim. Insert field diyelim ve name'i alalım. Şuradan bakalım name nerede? Student name'i alıyorum. Bu formül bize sadece adını verecek, ee, link olmayacak. Visible yapıyorum. Next diyorum. Save diyorum. Şimdi Sebahattin Hocam şey demiş. Hatırlayalım. Ee, biz bütün sayfaları kapatalım şimdilik. O student name'i buraya koyalım. Şunu istemiyorum. Tıklanabilir olduğu için diğerini getiriyorum. Onu da en yukarı atıyorum. Evet. Student result bu şekilde gözükecek. Bakalım bunu koyabilecek miyiz? Öncelikle sitelerimize gidelim tekrar. Sitemizi e, edit yapalım. Buradan tekrar all sites dediğiniz zaman E, sitelere gelebiliyorsunuz ve Builder'a direkt buradan geçebiliyorsunuz. Çünkü her şeyi Builder'da yapıyoruz. Builder'a kısa yol koymuşlar. Sağ tarafa koyacağız ama öncelikle şuna bir bakalım. Tekrar profilimize gidelim bakalım. O yeni eklediğimiz field'lere bu profilin bir access'i var mı? Buradan e, edit yapmanıza gerek yok. Field level security'ye gidip e, bizim objectlerimizdeki e, şeylere bakabilirsiniz. E, custom objectlerimiz. Hepsine bakalım. E, quiz'den başlayalım. Öğrenci değil, değil mi hepsi? Öğrenci değil. Buradan bakabiliriz. Şöyle açıp baktığınız zaman e, yeni eklediğimiz, bakın read access yok. Bunları vermemiz gerekiyor. Edit access yapacak mı? Tabii bunu update edecek. O yüzden hepsini açıyorum. Hepsini açtık. Bu önemli. Save yapalım. Daha sonra bir problemle karşılaşmayalım. Evet, burayı kapatalım. Şimdi component'lara girip bakalım list view ekleyebiliyor muyuz? Eğer list view ekleyebiliyorsak o list view'u oraya koyabiliriz. Evet Sıfat Hocam, list view göremiyorum. Var mı? Şu yukarıdan aşağı baktığımız zaman list view e, eklenmiyor gibi geliyor bana. Var mı Sıfat Hocam?
Yok, görmüyorum.
Evet. Problem değil. Olmaması bizim için bir problem değil. Bir screen flow'la çok rahatlıkla onu gösterebiliriz. Bakıyorum, gerçekten yok. Hemen gidelim, küçük bir flow yapalım. Flow'da data table'la çok rahatlıkla e, şey yapabiliriz. Yeni bir flow yapıyorum. Flow'umuz screen flow olsun ve e, biz e, screen'imize yeni bir ekran ekleyelim. Diyelim ki ne diyelim? E, scores diye bir ekran. Scores info diyelim buna. Şöyle bir ekran ekleyelim. Ondan önce tabii ki e, şey yapacağız. Get yapalım. Öğrencilerimizi alalım. Get students diyorum. Object'imiz student object'i. Kendi listemizi kendimiz yapıyoruz. Bir şartımız var mı şu anda? Yok. Tüm öğrencileri alıyorum. Tüm recordlar diyorum. Tüm öğrencileri aldım. Hemen ekranımıza gidip bir data table yapacağız. Data table'ımıza scores ismini verebiliriz. Label olarak da students scores diyebiliriz. Bu şekilde burada gözükecek. Collection'ımız get students. Onu buraya koyalım. Neyi göstermek istiyorduk? Onu da şey yapacağız. Search bar olsun mu? Olsun. Ee, burada multiple single view, view only olacak. Tıklamasını istemiyoruz. Ee, sütun olarak da öğrencinin name'ini formülle hazırlamıştık. Şu herhalde student name. Onu koyalım. Ondan sonra latest score'unu koyalım. Best score'unu ekleyelim.
Bir de total score'u ekledik mi screen flow'umuz hazır olacak. Evet. Done diyelim. Şunu hepsini gösterecek. Done diyelim. Burada bunu daha sonra gelip daha güzel, fazla güzelleştirebiliriz ama bu şekilde kalsın. Ekranımızı açalım tekrar. Şunları kapatabiliriz mesela. Header'ı görmeyelim. Footer'ı görmeyelim. Çünkü orada da bir işimiz yok. İkisini de kapatıyorum. Sadece display olsun. Save diyorum. Buna bir isim verelim. Quiz program scores diye bir isim verebilirim. Save yapalım.
Advanced, advanced ayarını da değiştirelim hocam.
Tabii onları yapacağız. Advanced ayarlarına gelelim. Sharing data yapalım. All diyelim. Bir de access vereceğiz. Onu e, profilimize ekleyeceğiz. Onları artık biliyoruz. Activate yapalım. Geri gidip flow'umuzun e, hemen flow'umuzu bulalım. Last Modify'dan çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz flow'lara. Şuradan sağ taraftan gelip Edit Access diyoruz. Ve override yapıyoruz. Sistem admin'i soldan sağa atıyoruz demiştik. Onu yapalım. Şimdi e, Experience Builder'a gidiyoruz. Tekrar profilimizi açmamız gerekiyor. Profilimizi açalım. Burada flow'larımız var. Flow'larımıza gelip o flow'umuzu da sol taraftan sağ tarafa atmanız gerekiyor. Evet. Bunları bitirdikten sonra Experience Cloud'a gelip yeni bir component ekleyebilirsiniz. Component'umuz flow olacak. Flow'u alıyoruz. Sağ tarafa atıyoruz. Ve flow olarak da bizim en son oluşturduğumuz flow'u koyalım. Quiz program olarak yine ismini koymuştuk. Scores. Onu da buraya eklemiş olduk. Evet. Sayfamızı publish yapalım. Sonra diğer tarafa gidelim. Bu arada Sebahattin Bey'e de soralım. Ee, görüyor muyuz? <clears throat> Her şey yaptığımızı düşünüyorum. Bakalım. Sayfamızı yenilediğimiz zaman şöyle yapalım. Biraz yavaş yeniliyor sayfayı. Enteresan. Evet. Gördüğünüz gibi sağ tarafta kullanıcılarımızın sonuçlarını görebiliyoruz. Dört tane kullanıcımız var. Latest score, best score, total score. İstediğimiz de buydu. Ha, biraz daha büyük olsun istiyorsak onu büyütebiliriz ama şu anda e, sanırım işimizi birazcık olsun görüyor. Tekrar gelelim geriye. Sayfamızı genişletebiliyor muyuz? Mesela bunun biraz daha bu tarafa alabiliyor muyuz? <clears throat> Onu çok fazla e, şey yapamıyorum. E, şu anda hatırlamıyorum. Ama bu şekilde kalmasında bir problem olduğunu düşünmüyorum. Evet, e, Sebahattin Bey, herhangi bir soru yoksa burada bu videoyu bitirebiliriz.
Yok, sorun yok hocam.